Mutfağa bak. Aa! Ne? Duvarda kan var. Kimi öldürmüş bunlar? Nabnab ve Banban nerede? Hiçbir fikrim yok. Aa! Şu S F C ailesi şu anda evin etrafında çok garip olaylar dönüyor. Gerçekten çok şaşkınım. Gecenin üçü ve direktman güvenlik kameralarını sizin karşınızda açıyorum. Aa! Aa, bu, bir dakika, bu kimdi? Bu Banban değil miydi? Garten of Banban ikideki Banban değil miydi bu? Tam evimin önünden geçti. Yemin ederim tam evimin önünden geçti. Abi gece gece bunun ne işi var? Bunu siz mi gönderdiniz O S F C ailesi? Lan ne oluyor? Gördünüz mü? Işık niye gidiyor? Bu ışık son zamanlarda sürekli ama sürekli gidiyor. Bunun canavarlarla bir bağlantısı olduğuna kesinlikle eminim. Hemen şimdi kapımın önüne bağlanıyorum abi. Bakın sokaktan Banban geçti. Yemin ederim ki Banban da o. Bir dakika, hemen kapının oraya bağlıyorum. Ay, bir dakika. Banban ve Nabnab burada şu anda. Garten of Banban ikinin karakterleri değil mi bunlar? Banban ve Nabnab. Abi daha kimler var kim bilir Garten of Banban ikiden. Abi geçenlerde Opila kuşu buradaydı ve yumurtası kırılmıştı. Hatta Banban mı kırmıştı çok hatırlamıyorum. Siz yazın yorumlara. Ha, lan nereye gittiler? Gitmişler. Bir dakika, bunlar şu an nereye gitti? Umarım evin içinde değillerdir şu an. Umarım evin içinde değillerdir. Kapılar kilitli ama bunlar bir şekilde eve girebiliyor. Şöyle salona geldim. Salonda şu an Salonda şu anda bir şey yok. Salonda şu anda bir şey yok. Galiba eve girmemişler. Oh, ben bir rahatladım. Ben bir rahatladım. Mutfağa bak. No, Banban değil mi bu? Mutfakta ne işi var? Umarım oradan bıçak falan almaz. Umarım oradan bıçak falan almaz. Banban şu anda mutfağımda. Abi ben bunları ne yapacağım? Bakın Banban şu an mutfakta. Sağa sola bakıyor böyle. Galiba bıçak arıyor abi ve mutfakta ne vardır? Bol bol bıçak vardır. Hele benim mutfağımda zaten dünyanın en keskin bıçakları bulunuyor abi. Ve şu an Banban orada. Nabnab nerede peki abi? Nabnab nerede? Salona geldik tekrar. Salonda Nabnab yok. Oturma odasına bakalım. Belki oradadır. Bir dakika, oturma odasına gelelim. Burada da yok. Nabnab nerede şu anda abi? Nabnab nerede şu anda? Banban mutfakta tamam mı? Nabnab nerede? Tuvaletin oraya bağlanacağım. Lavabonun oraya. Oh, oh, Nabnab da burada. Nabnab da burada, görüyor musunuz? O da beni orada arıyor galiba. Ben tuvalette değilim. Nabnab biraz kafanı kullan. Ben şu an ofisteyim. Çok mu bağırıyorum şu anda? Umarım çok bağırmıyorumdur, farkında olmadan olsa becerisi. Bu hatayı hep yapıyorum ve hep beni yakalıyor canavarlar. Nabnab kayboldu. Nabnab kayboldu şu an. Bir dakika, mutfağa gidelim. Banban da burada yok. Banban da burada yok abi. Bir dakika, nerede bunlar? Şu an nerede bunlar? Umarım kapımın önünde falan değillerdir. Şu koridorun oraya bağlanacağım. Lan duvarda ne var? Lan duvardaki ne? Lan duvarda kan var. Duvarda kan var. Kimi öldürmüş bunlar? Abi kim öldürmüş bunlar? Leyla burada bir yerde olması lazım. Umarım Leyla'ya bir şey yapmamışlardır. Onları var ya gerçekten paramparça ederim. Onları paramparça eder. Mezara gömerim, öldürürüm onları. Ama şu an duvarda bir kan var ama kimin olduğunu bilmiyorum. Bir dakika, bunlar şu anda nerede? Abi koridorda falan hiçbir şey yok. Bunlar şu an nerede bilmiyorum. Duvarda bir kan var.
Kan nereye kaybolmuş? Burada kan yok muydu ya? Ben mi yanlış gördüm ama bir dakika. Bir dakika, yatak odasına bağlanıyorum. Yatak odasına bağlandım. Burada da herhangi bir şey yok şu an abi. Banban ve Nabnab şu an nerede bilmiyorum. Umarım beni umarım beni bulmazlar yani. Tek korkum bu şu anda. Ama yatak odasında da yok. Tekrar oturma odasına bakalım. Burada da yok abi. Şu an bunlar nerede? Bunlar nerede abi? Tekrar tekrar salona geleceğim. Lan! Duvardaki yazıya bakın. Duvardaki yazıya bakın. Ne yazıyor orada? Abi anlayamıyorum. Duvarda ne yazıyor? Yukarı. Yukarı yazıyor. Devamını okuyamıyorum. Burada ne yazıyor abi? Yukarı falan bir şey yazıyor. Bunu kim yazdı? Az önce yoktu bu yazı. Yemin ederim az önce yoktu. Abi bunlar nerede şu an? Bakın mutfakta yok. Oturma odasında yok. Hiçbir yerde yoklar. Bunlar şu anda nerede O S F C ailesi? Gerçekten aklımı kaybedeceğim. Garten of Banban'daki Banban ve Nabnab evime geldi. Ama şu an onları hiçbir şekilde göremiyorum. O neydi lan? Neyse bir dakika, ben şimdi kamerayı alacağım ve salona çıkacağım. Bakalım onları görebilecek miyim? Hem bu duvardaki yazıyı da ne anlama geliyor? Bunu da çok merak ediyorum. Yukarı diyor. Yukarı ne olabilir yukarıda abi? Şimdi çıkacağım ve salona bakacağım O S F C ailesi. Hazır mısınız? Kamerayı alıyorum ve salona çıkıyorum. Bir dakika. Kamerayı aldım ve şimdi salona çıkıyorum. Bakalım Nabnab ve Banban şu anda evimde nerede? Nerede saklanıyorlar? Hala beni mi arıyorlar? Şöyle salona çıkacağım. Hazır mısınız? Yanıma buradan şunu alsam mı? Bir dakika. Tamam, bu burada dursun. Hemen kolaylıkla. Yine beni korkuttun. Yine beni korkuttun. Yeter artık. Yeter artık. <laughs> Yeter artık. Şimdi kapıyı açıyorum. Açtım. Kimse yok mu? Bir dakika, duvardaki... Aa! Lan bu ne? Duvardaki yazı nereye gitti? Duvarda bir yazı vardı. Yukarı bakma, aşağı bakma ne yazıyordu ama şu anda o yazı yok. Yerde de bir şey yok abi. Aşağı mı bakacaktık biz? Yukarı mı bakacaktık? Nereye bakacaktık bilmiyorum ama şu an bu yazı kaybolmuş. Abi bu nasıl mümkün olabilir? Az önce yazı vardı. Bir dakika, duvarlarda bir şey yok herhalde. Yatak odasına baktım. Yatak odasında bir şey yok. Yatak odasında bir şey yok. Bir dakika. Ben banyonun kamerasına bağlanmadım hiç. Banyoda olabilir mi? Banyonun kamerasına hiç bakmadım. Şöyle ışığı açtım. Banyoda da bir şey yok. Banyoda da bir şey yok. Banyonun ışığını da kapattım. Abi şu anda gerçekten aklımı kaybedeceğim. Banban ve Nabnab şu an resmen kayboldu. Hiçbir yerde yoklar abi. Buradalardı. Evimin içindelerdi zaten. O yüzden kayda başlamıştım. Bir dakika. Buraya geldim. Tuvalete de mi baksam ne yapsam abi? Tuvalete de mi baksam ne yapsam bilmiyorum ama şu an ikisini de bulamıyorum. Lan ya yine Leyla'ymış <laughs> abi, altıma sıçacağım artık. Nabnab ve Banban nerede? Hiçbir fikrim yok. Şöyle kapıdan da baktım, bir şey göremiyorum. Nabnab ve Banban nerede? Hiçbir fikrim yok. Aa, anasını satayım. Nabnab burada. Nabnab. Aa, atladı üzerime. Aa, yardım edin. <laughs> O söyleyeceğiz. O söyleyeceğiz. Bakın bakın bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Nabnab tavandaydı abi. Ben onun örümcek gibi tavanlarda gezdiğini unutmuşum. Tavandaydı ve üzerime atladı, az daha ölecekti. Umarım bu odaya geldim görmemiştir. Umarım umarım görmemiştir. Bir dakika. Şuraya saklayacağım. Şuraya saklayacağım. Şuraya. Eğildim. Eğildim. Umarım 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 buraya geldiğimi görmemiştir. Umarım buraya geldiğimi görmemiştir. Kedi maması var burada. Onu bir yesem Leyla'nın mamasını. O ailesi. Bu ne? Satayım, Leyla'ymış abi, Leyla'ymış. Leyla'ymış. Burada bile korkutuyor beni ya. Altıma sıçıyordum. Bir dakika. Umarım buraya geldiğimi görmemiştir. Umarım. Leyla da orada şu an. Leyla çık. Leyla burada olduğumuzu belli edeceksin Leyla. Abi ne yapacağım ben şimdi? Kapı, kapı mı açıldı? Kapı açıldı. Yemin ederim kapı açıldı. Kapı açıldı. Şş, şş. Şu an nabnab veya banban buraya geliyor olabilir. Bir dakika. Gitti mi? Şu an kimse görünmüyor. Şu an kimse görünmüyor ama kapı açıldı. Yemin ederim görüyorsunuz. Ben kapıyı kapatmıştım Nap Nap'tan kaçarken. Ama şu an kimse görünmüyor. Bir dakika. Bir dakika bakacağım. Kapıyı açan kimdi bunu çok merak ediyorum. Sizinle birlikte bakacağım. Umarım, umarım ikisi de gitmiştir abi. Umarım gitti. Oo, ananı satayım. Ananı satayım. O pile kuşu. O pile kuşu gelmiş. Abi o pile kuşu gelmiş, biliyorsunuz o pile kuşunun yavruları ezilmişti. Hatta onu da Banban mı yapmıştı, kim yapmıştı hatırlamıyorum. Ama o pile kuşunun yumurtaları ezilmişti. Ve şu an o pile kuşu da burada. O pile bird de burada. Bir dakika. Bir dakika. Gitti mi? Gitti mi abi, bu tarafa doğru gitti. Bu tarafa doğru gitti. Şu an galiba o da beni arıyordu. Çünkü ofisimden çıktı. O da beni arıyordu muhtemelen. Ve umarım, umarım şu an gitmişlerdir. Umarım gitmişlerdir. O S F C ailesi şu an buralarda görünmüyor. Ben kapıyı Kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitledim. Umarım gitmişlerdir. O S F C ailesi umarım gitmişlerdir. Bir kapı sesi duymuştum ama umarım gitmişlerdir. Az daha nabnab benim işimi bitiriyordu ve en son o pile kuşu bile geldi abi. Tüm Garten of Banban yaratıkları resmen evime geldi. Gerçekten inanılmaz ürkütücü bir geceydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. Videomun sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazlası yok. Kendinize bakın. Görüşürüz o zaman. Sizi kanalımdan satmayın.